Ve kadın cinayetiyle 21 kadın yaşamını kaybetti. Kadınlar her gün toplumsal tanıklığımız huzurunda katlediliyorlar. Bizler kadın cinayetlerini sayılar ve listeler üzerinden okumak istemiyoruz. Kadına yönelik şiddeti önleme mekanizmalarının etkin kullanılmadığını artan cinayet, ölüm haberlerinden görüyoruz. Devlet, bireyin maddi ve manevi varlığını her türlü tehlikeden, tehditten ve şiddetten korumakla yükümlüdür. Bu yükümlülüklerine uygun davranılmadığını yakın zamanda Diyarbakır'ın Çınar ilçesi ile Mardin'in Mazıdağ ilçesi arasında 20 Haziran Perşembe akşamı başlayan ve 15 kişinin ölümüyle sonuçlanan yangınla da görmekteyiz. Felaketin haberiyle uyanmaktayız. Devletin negatif yükümlülüklerini ve taahhüt ettiği görevlerini yerine getirmeye çağırıyoruz. Şiddetin, ölümlerin, tecavüz ve tacizlerin artarak sürdüğü, kadın cinayetlerinin, tecavüz dahil tüm şiddet biçimlerinin sıradanlaştırıldığı bu dönemde frenleyici politikalar ve mekanizmaların acilen devreye sokulması gerekiyor. Oysa siyasi iktidar bu süreçlerde kadına yönelik şiddetle mücadele mekanizmalarını uzun yıllardır kayyum yönetimiyle engellendiği Hakkari Belediyesi'ne tekrar kayyum atayarak ve yine Türkiye'nin İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmesi yetmezmiş gibi 6284'ü hedef alarak akıl almaz girişimlerde bulunuyor. Biz kadınlar, kadına yönelik şiddet ve aile içi şiddet konularında devletin yükümlülüklerini yerine getirmesini, kadına yönelik şiddetin ortaya çıkmadan önlenmesini, mağdurların korunmasını, faillerin gerektiği gibi cezalandırılmasını ve kadınların yaşam hakkına güvence altına alınması için gerekli çalışmaların yapılmasını bir kez daha talep ediyoruz.
Azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî! Jin, jiyan, azadî!
Hesap verdirsin. Kaldırsın. Hesap verdirsin. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî. Jin, jiyan, azadî.